Ocak ayı transfer dönemine hızlı bir giriş yapan ve Gençler Birliği'nden ön libero oyuncusu Berat Özdemir'i transfer eden Trabzonspor, Arjantin Ligi ekiplerinden River Plate'te forma giyen Enzo Perez ile anlaşmaya vardı. 6 ve 8 bölgelerini doldurmak için transfer çalışmalarını sürdüren Trabzonspor, River Plate'te forma giyen Enzo Perez ve kulübü ile her konuda anlaşmaya vardı. 34 yaşındaki orta saha oyuncusunun kısa süre içinde Trabzon'a gelerek resmi sözleşmeye imza atması bekleniyor. Fırtına'nın oyuncu ile 1,5 yıllık sözleşme imzalayacağı ve oyuncuya da yıllık 1 milyon euro maaş ödeyeceği belirtildi. 22 Şubat 1986 Arjantin'in Mendoza şehrinde doğan 34 yaşındaki ön libero oyuncusu futbola babası gibi Deportivo Maipu takımında başladı. İlk profesyonellik kariyerine Godoy Cruz ile çıktı. 9 Eylül 2006 tarihinde Godoy Cruz'un Arjantin 1. Ligindeki ilk golünü atarak adını kulüp tarihine yazdırdı. Godoy Cruz ile 84 maça çıkan Perez 12 gol kaydetti. Tecrübeli orta saha oyuncusu 2017 yılında bir diğer Arjantin ekibi Estudiantes takımına transfer oldu ve çıktığı 179 maçta 18 gol ve 23 asist yaptı. Burada 4 yıl kalan Enzo Perez 2011 yılında Portekiz Ligi'nin dev takımı Benfica'ya 2,4 milyon euro karşılığında transfer oldu. 2013-2014 yılında ise Portekiz'de yılın futbolcusu seçilen Enzo Perez forma giydiği 117 maçta 10 gol ve 18 asist kaydetti. 34 yaşındaki Arjantinli oyuncu 2015 yılında 25 milyon euro gibi dev bir bonservis bedeliyle İspanya'nın Valencia takımına transfer oldu. Yarasalar ile 74 maça çıkan ve burada istediği performansı sergileyemeyen Perez sadece 3 asist yapabildi ve 2017 yılında tekrar Arjantin'in yolunu tutarak River Plate ile sözleşme imzaladı. 2017 yılından beri River Plate'in formasını giyen Perez çıktığı 109 maçta 3 gol ve 3 asist kaydetti. Mevki olarak merkez orta saha, ön libero, en libero sağ, 10 numara ve orta saha sol mevkilerinde forma giyebiliyor. Oyuncunun güçlü yönlerine bakacak olursak hava toplarında oldukça çok güçlü, pas isabetinde çok iyi, oyuna konsantrasyonu iyi ve ikili mücadelelerde de çok güçlü bir oyuncu. 2019-2020 sezonu defansif orta saha performansına bakacak olursak 2.4 top çalma, 1.4 top kesme, 1.5 uzaklaştırma, 0.7 çalım yeme gibi oranlar tutturdu. Ofansif anlamda ise 0.1 şut, 0.4 kilit pas, 0.7 adam geçme, 0.6 top kapma gibi oranlar yakaladı. Tabii ki bu oranlar defansif orta saha oyuncuları için çok normal.
Defanstan topları ilk alan ve çıkaran oyuncu olan Enzo Perez, takımı hücuma taşımada, dribling atmada, ilk pasları isabetli atmada oldukça iyi. Sadece gerektiği yerde riske giren 34 yaşındaki oyuncu orta sahada bulduğu boş alanları da hızlı bir şekilde dribling yaparak değerlendiriyor ve rakibin sahasına yerleşiyor. Zaman zaman ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçiş yaparken 2-3 oyuncunun arasına girse de bu tür mücadelelerden asla kaçmıyor ve taviz vermiyor. Topu kaptırsa da risk almayı seviyor. Yaşına rağmen bu istatistiklerde oldukça iyi durumda diyebiliriz. Trabzonspor'da iş yapar mı dersiniz? Abdullah Avcı'nın şu anki oturtmaya çalıştığı sistemde zamanla başarılı olabilir mi? Bunu zaman gösterecektir elbette. Ama Trabzonspor'un son haftalardaki oyununa bakacak olursak takımın yavaş yavaş Avcı'nın sistemine uyum sağladığı ve her oyuncunun görevini yavaş yavaş yerine getirtmeye çalıştığını sahada rahatlıkla görebiliyoruz. Örnek olarak Göztepe maçını gösterebiliriz. Hoca, oyuncu ve yeni gelen oyuncular da birbirlerini daha iyi tanır ve sistemi ne kadar çabuk oturturlarsa Trabzonspor o kadar daha hızlı başarıya ulaşır diye düşünüyorum. Bilindiği üzere Trabzonspor dün Gençler Birliği'nden Berat Özdemir'i transfer etti ve uzun süredir çözülemeyen 6 ve 8 numara pozisyonunu bu iki oyuncu ile artık doldurabileceklerini düşünüyorum. Tabii ki Enzo Perez transferi resmi olarak henüz sonuçlanmamış. Biz şu an varsayım ve istatistikler üzerine bu değerlendirmeleri yapabiliyoruz. Hani transfer olursa. Ben de aşağıya Trabzonspor'un olası güncel kadrosunu ekleyeceğim. Sizlerin de bu kadro hakkındaki düşüncelerini mutlaka yorum kısmınıza yazmanızı bekliyorum ki bir sonraki videoda bu konulara değinelim ve değerlendirmelerimizi ona göre yapalım. İşte olası transferler sonrası Trabzonspor'un oluşan muhtemel kadrosu şu şekilde.